Abi dolu Sahara modelinin ön teker değişim videosu. Düz tornavidayla, düz tornavidayla şöyle kenarlarından kastırıp beyaz kapağı çıkartıyoruz. Beyaz kapak çıktıktan sonra şurada demir metal sekman var. Bunu yan keskiyle, yan keskiyle bu şekilde kesip alıyoruz. Yan keskiyle buralarını kesip bunu çıkartıyoruz. Çıkarttıktan sonra tekeri söküyoruz. Yeni tekere takıyoruz. Jant kapağını da üstüne takıyoruz. Bu sekmanı, size gönderdiğimiz yeni sekmanın buraya çekiç yardımıyla, takoz yardımıyla çakıp kapatıyorsun. Bunu da üstüne oturtturduğun zaman teker değişmiş oluyor.